Bugün seni tıraş ettik.
Evet.
Yine her hafta değişmeyen ritüel.
Güzel oldu.
Öncelikle tıraşın nasıl oldu?
Tıraşım güzel oldu ya. Her zaman beğeniyorum zaten ben senin tıraşını yani.
Üstlere sadece bir nokta kesim tekniği uygulayacağız.
Aynen biraz.
Yanlarım bitti. Ama bugün tıraş konuşmayalım. Ben farklı bir şey konuşmak istiyorum bugün seninle.
Ne konuşmak istiyorum?
Yani farklı bir içerik üretmek istiyorum. Biliyorum bu aralar sosyal medyaya biraz video atmaya mail gösterdik.
Başarılı da sanki değil mi?
Yani inşallah daha iyi olacağız.
Yani iyiyiz ya. Kısmen iyiyiz.
İnanıyoruz.
İnşallah.
Benim merak ettiğim bazı şeyler var. Şimdi bu konuda yalan söylemeyeceğim. Ben çıraklığımda çok büyük bir sıkıntı çekmedim. Çok rahat bir şekilde çıraklık yaptık yani. Benden sonra gelen arkadaşlar da o şekilde. Ama sizin dönemin sıkıntılarını siz anlatmasanız da biz farkındaydık yani. O dönemki ustalar, 70'lerin 80'lerin adamları.
Onlar daha çok çekti. Biz gene
Yani onlar da daha çok çekmiştir elbet ama şimdi onlara soramayacağımız, seni yakaladığımız için ben sana bu meslekte en unutamadığın anı, unutamadığın anını, yani unutamadığın insanları böyle küçük bir varsa anın anlatmanı istiyorum.
şimdi bu meslekte aldığımız eğitimde her an güzeldi. Ben sana o zamanın insanlarından biraz bahsedeyim ve geldiğimiz günden bugüne biraz konuşalım istersen. Biliyorsun bu meslek bize dededen gelme.
Evet.
İşte dedemizden İskender amcamıza, İskender amcamızdan Şükrü amcamıza, Şükrü amcamızdan en büyük amcamızın oğlu İskender abiye, ondan sonra işte Kadir abi, Bekir abi derken bizim klasman grup belli zaten. Ben, Yıldırım, sen böyle devam etti. Biz o dönemler tabii ki çok ezildik, çok ağır disiplinler vardı. Ben Şükrü amcamın, İskender abinin çok dayağını yedim yani. Ama yani en başta söylemek istiyorum, hepsine çok teşekkür ederim. Hepsinin bizlerde ayrı ayrı emeği var. Hepsi de maşallah o dayaklar hiç boşa gitmedi yani. Başarı onlarda, sen de öylesin. Biz sana bir zemin hazırladık ama başarı aslında senin. Sen kendin ilerledin yani.
Peki var mı böyle komik bir anın anlatmak istediğin?
Komik çok var da. Yani
Ha, en unutamadığın böyle, yani bu devirde olması imkansız. Yani bu biraz şey de olabilir yani. Bunu herkes biliyor.
cumartesi günüydü, cumartesi günüydü. Düşünsenize Şükrü amcam 5 koltuklu mekanı var, 7 tane kalfayız. Tek asistan benim. Düşün bugün burada biz 3 kişiyiz, 3 tane asistanımız var değil mi?
Evet.
7 tane ustaya bakıyorum. Yani yer süpürüyorum, masa siliyorum. Tamam Yıldırım da arada yardım ediyor tabii ki bana ama çok yorgunum yani haftalık günü. Düşün yani en komik olan da şu, ben haftalık almadan izin alıp gitmek istedim. O gün çünkü altın gün, bugün cumartesi günü nasıl bunlar?
Tabii bu arada dipnot, çıraklar cumartesi gününü çok sever.
Aynen. Aynen çok severler. Ben o gün öyle bir yorulmuşum ki haftalık almadan çıktım gittim. Ben gittikten sonra amcam beni aradı. Bana da Kara derdi. Benim küçükken lakabım da Kara'ydı bu arada biliyorum.
Lan dedi haftalığını almadım falan. Dedim amca çok yoruldum vallahi. Sonra gelir alırım yani. O zaman da bayağı bir şey olmuştum yani. Lan ben nasıl unuturum ya haftalık. O günü iple çekiyorum. Aldığımız çok büyük bir para da değildi. Bize zaten daha kıymetli şeyler verdi o insanlar. Paradan daha kıymetli. Ama yani komik değil ama benim için şey yani böyle unutamayacağım bir an ya. Hiç unutmam yani.
Unutamayacağım.
Ben bu meslekle ilgili bu kadarını söyleyeyim. Ben az söyleyeyim, sen çok anla.
Var mı bize söylemek istediğin başka bir şey?
İyi gidiyorsun. Videolara devam. Yani sana videolar hakkında bir tavsiye vereyim. Bence önce kendini tanıt. Mesela sen kimsin? Sen nesin? Bir tanıtım videosu yapman lazım. Sen bu mesleğe ne şekilde geldin? Ne şekilde ilerliyorsun? Yani aşkla yaptığın işi, aleykümselam kardeşim. Ne şekilde ilerleteceksin?
Aleykümselam.
Bu çok önemli. Yani önce bir kendini tanıt. Ben bunları hiç yapmadım. Sosyal medyada aktif bir kuaför olarak bunu yapmadım ama sen yap. Yani kendini bir tanıt. Bir dahaki videom bence bu olsun.
O zaman bir sonraki video özgeçmiş videosu.
Evet, kendimizi tanıtıyoruz. Özgeçmiş. Evet.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim abi.